Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlere Tube Tycoon'da hile göstereceğim. Tube Tycoon yani YouTube serisi. Evet, oyunumuzu açalım. Tabii de görünüyor. Güzel. Evet, oyunumuzu açtık. Şimdi yeniden başlayalım. Evet, oyunumuzu yeniden açalım. Bize gerekli olan program bu arkadaşlar. Çetin giren. Tycoon hata verdi. Bir yanıt vermiyor yani. Ben oyun açınca tekrar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi gelelim. Şuraları biraz geçelim. Simbol. Arkadaşlar rastgele yapacağım. Benim klavyeye bir şey oluyor. Bir dakika. Evet, düzeldi. Şimdi kaydedelim. Kariyer. Oyun. Kariyer oyun videolarından başlayalım. Steam'e girip spor alalım. 2 bölüm atalım. Chat'e girmemizi açalım arkadaşlar. Chat'e girelim, sürümü fark etmez. Şu tubetycoon.exe yazana tıklayacaksınız. Open. Burada 4 bytes'te kalsın. Şu videoları yüklesin. Şuraya genel abone yazalım. 10, 6, 16. Bir kere daha video yapalım.
Yani arkadaşlar bu hile hem para hem de abone hilesidir. Birazdan görürsünüz. Bu videoya 100 beğeni gelirse sevinirim. 100 abone de geçmiş oluruz belki. Evet, şuraya 24 yazalım. Tekrar 9 tane 0'a 9 tane 9 yazalım. Eksileri düştük. Düzeltelim. Düzeltelim. Düzelttik. Evet. Şimdi yapalım. Bir video daha atalım. 2 tane video atalım. Hatta 3 olsun. Bir tane daha atamıyoruz. Evet. Geldi. Evet arkadaşlar, paranın görüyorsunuz hemen 6, 7, 8, 9 bir katılıyor. Evet, hepsi öyle oldu. Para yaptım. Zaten 100 TL vardı şimdi 650 6 milyon 330 653 909 TL var. 6 video sadece. İyi günler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız.